If you work as a manufacturing facilities engineer, installing a new piece of equipment can be as complex as the machinery itself. From prep work to alignment and testing, it's your team's job to put it all together. That's why it's good to have Grainger on your side. With industrial grade products and next day delivery, Grainger helps ensure you have everything you need close at hand through every step of the installation. Call 1-800-GRAINGER, click Grainger.com, or just stop by. Grainger, for the ones who get it done.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 12 Mayıs 2025. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Türkiye'nin toplam rüzgar kurulu gücü 2024 sonu itibariyle 14.000 megawata yaklaştı. Rüzgar enerjisi toplam elektrik üretiminin %11.34'ünü karşıladı. TÜREB Başkanı Doktor İbrahim Erden, Türkiye'nin Avrupa rüzgar enerjisi pazarında kurulu güç bakımından Almanya, Birleşik Krallık, İspanya, Fransa ve İsveç'in ardından 6. sırada yer aldığını açıkladı. Akköprü HES özelleştiriliyor. Elektrik Üretim Anonim Şirketi'nin Muğla Köyceğiz'de faaliyette bulunan Akköprü HES'i işletme hakkının devri yöntemiyle özelleştirilmek üzere ihaleye çıkarılacak. Teklif dosyalarının 23 Haziran 2025 günü saat 18'e kadar Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'na elden teslim edilmesi gerekiyor. Europower depolama ve batarya çözümlerinde Asyalı dev şirketleriyle işbirliğine gidiyor. Europower Genel Müdür Yardımcısı Refik Şenol Çetin, işbirliğinin detaylarını Enerji Günlüğü'ne anlattı.
Şebeke ölçekli enerji depolama ile ilgili firmamız bu yıl SVOLT, BYD ve Sineng gibi PCA süreçleriyle işbirlikleri içerisinde buradaki görüşmelerimizi LG ile de beraber son noktaya getirmek üzereyiz. Bütün alanlarda olduğu gibi enerji depolama ile ilgili de bu sektörün hem Türkiye'de hem de çevre ülkelerde lideri olmak için elimizden gelen bütün çabayı gösteriyoruz.
Europower Genel Müdür Yardımcısı Refik Şenol Çetin, Europower'ın Çinli BYD, Svolt, Sineng ve Güney Koreli LG ile işbirliği için anlaştığını söyledi. İber Yarımadası'ndaki elektrik kesintisini bağımsız uzman ekip araştırıyor. Bölgede faaliyet gösteren sektör paydaşlarının oluşturduğu ekip kesintinin temel nedenlerini araştıracak ve önerilerde bulunacak. Avrupa Elektrik İletim Sistemi Operatörleri Ağ, ENTSO-E, İspanya'daki benzeri görülmemiş elektrik kesintisinin karmaşık bir olaylar dizisinin sonucu meydana geldiğini açıklamıştı. Avrupa'nın en büyük güneş paneli ve panel girdileri üreticilerinden CW Enerji yılın ilk 3 aylık döneminde 283,5 milyon lira net kar elde etti. CW Enerji Türkiye'nin enerji ekipmanı yerlileştirme hedeflerine de uygun olarak ürettiği güneş panellerindeki yerlilik oranını yukarı taşıyacak yatırımlar yapmaya devam ediyor.
Kontrolmatik Teknoloji ise ilk çeyrek net dönem karını koruyamadı. Şirketin Ocak-Mart 2025 dönemi net karı %42.9'luk düşüşle 270 milyon lira seviyesinde oldu. Obruk Elektrik depolamalı rüzgar santrali kuracak. 4 milyar 340 milyon TL yatırımla kurulacak santral, Konya, Karaman ve Mersin il sınırları içinde yer alacak. 200 megawatt kurulu gücündeki RES'te her biri 4 megawatt kapasiteli 50 adet rüzgar türbini kullanılacak. Polat Enerji Geycek RES'e türbin ekleyecek. Şirket 72 rüzgar türbininden oluşan Kırşehir'deki Geycek Rüzgar Enerji Santrali'ne 96 milyon lira yatırımla bir adet daha rüzgar türbini ekliyor. Kapasite artışının ardından santralin kurulu gücü 172 megawattın üzerine çıkacak. İklim krizinin sorumluluğu zenginlerde. İsviçre'deki ETH Zürih Üniversitesi'nde yürütülen araştırmanın sonuçlarına göre dünyanın en varlıklı %10'luk kesimi 1990 yılından bu yana yaşanan iklim değişikliğinin 3'te 2'sinden sorumlu. Özgüllü Süt elektrik ihtiyacını karşılamak amacıyla yaklaşık 35,5 milyon TL yatırımla Kastamonu'da güneş enerji santrali kuracak. Santralin kurulu gücü 2,2 megawatt olarak planlanıyor. Meksika kapatılan petrol kuyularını yeniden açacak. Meksika devletine ait petrol şirketi Pemex, gerileyen petrol üretimini artırmak amacıyla kapatılmış petrol kuyularını yeniden açmayı gözden geçiriyor. Ülkenin petrol üretimi Meksika körfezindeki eski petrol sahalarının tükenmesi nedeniyle yıllardır azalıyor. Yeni bulunan petrol rezerv alanları ise kayıpları tam olarak telafi edemiyor. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'in gümrük vergilerinde indirim kararı almasıyla yükselişe geçti. Piyasalarda Brent'in varili 66 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 63 dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 13 Mayıs 2025 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2280 lira 1 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 20-21 aralığı için 3399 lira, minimum fiyatı saat 7-8 dilimi için 780 lira oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.